Merhabalar arkadaşlar. İngilizce beş bin kelime listesi video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Toplamda bin dört yüz altmış üçüncü videomuzdaki ilk kelimemiz suitable, uygun, elverişli anlamlarına gelmekte. Gördüğünüz gibi hemen sonrasında gelen iki ifade var. Convenient ve appropriate ifadeleri. Onlar da yine uygun anlamına geliyor. Uygun, elverişli, yerinde anlamlarında kullanılır. Dolayısıyla suitable, convenient ve appropriate ifadeleri birbirine yakın anlamlı kelimeler diyebiliriz. Analysis, analiz, çözümleme manasına gelmekte. Credit card, kredi kartı anlamında bir ifade. Cake, kek, pasta demek. Cake ifadesinden sonra pie, turta, tart, yine tart, tart, turta anlamlarına gelen birbiriyle yakın anlamlı kelimeler. Pie ve tart ifadeleri. Consequently, sonuç olarak, bu nedenle anlamlarında kullanılır. Kendisinden sonra hemen consequently ifadesinden sonra thus ifadesi var. O da yine böylece, bu nedenle anlamlarında kullanılır. Dolayısıyla consequently ve thus ifadeleri yine yakın anlamlı diyebiliriz. The day after tomorrow, sonraki gün, yarından sonraki gün anlamında kullanılan bir ifadedir. Capital city, başkent demek. Shocked, şok olmuş, şaşırmış manasında kullanılan bir ifadedir. Salesman, satıcı, satış elemanı demek. Salesman. Detail, detay, ayran, ayrıntı anlamında kullanılan bir ifade. Detail ifadesi. Hike, yürüyüş, gezinti isim olarak kullanıldığında yine dolaşmak, yürüyüş yapmak anlamlarında kullanılır. Bu ifadeyi, hike'ı daha çok uzun mesafeli yürüyüş ve özellikle doğa yürüyüşü olarak düşünebiliriz. Hiking, biliyorsunuz hike ifadesinden türetilmiş hiking kelimesi yine doğa yürüyüşü yapmak anlamına geliyor. Murder, cinayet demek. Enter, giriş yapmak, girmek anlamlarında kullanılır fiil olarak. Record, kayıt, rekor anlamlarında isim olarak kullanılır. Fiil olarak kaydetmek anlamındadır. Yell, bağırmak, haykırmak fiil olarak kullanıldığında yine bağırma, çığlık manalarında, manalarında da kullanılır. Jealous, kıskanç demektir. Evet, böylelikle videomuzun sonuna gelmiş olduk. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.